Merhaba, Hap Kadar Tarihe hoş geldiniz. Size bugün bir olay anlatayım da sıradan bir vatandaşın devletine güvenip sağda solda kabadayılık yapmaması gerektiğini, devran değişince ağır bedel ödeyeceğini siz de görün. Olay bin sekiz yüz seksenlerin sonunda geçiyor. Güya vatan millet bayrak sevdalısı bir grup insanın devletimiz arkamızda, bize bir şey olmaz, buraların ağası biziz demelerinin başlarına neler getirdiğine bir bakalım. Afrika kıtası on dokuzuncu yüzyılın sonunda pasta dilimi gibi dilimlenmiş ve Avrupalı devletler arasında pay edilmiştir. Aslan payını her zaman olduğu gibi İngiltere almış. Sonra Fransa Afrika'da bir yerlerde, Almanların da payı var. İspanyollar ve Portekizliler de yağmadan paylarını almışlar. Hap kadar Belçika bile Türkiye'nin dört katı büyüklüğündeki Kongo'yu kapmış. Belçika'nın eti ne budu ne? Kapmış işte. Bizim toprak açgözlüsü Rus ayısı da acaba Afrika'dan bir şeyler kapabilir miyiz diye fırsat kolluyorlar. Ancak ne asker ne de donanma gönderecek durumları var. Önden bir grubu öncü olarak gönderelim, ortamı bir yoklasınlar diyerek ellerine resmi bir yetkilendirme vermeden gizlice seyahat etmeleri ve kimliklerini belli etmemeleri şartıyla bir grup Rus kazağını Afrika'da bir yerlere göndermeye karar verdiler. Başlarında da aslında Kazak olmayan ve bir Rus köylüsünün oğlu olup Kazak taklidi yapan Nikolay Aşinov vardı. Bu Aşinov denilen adam bin sekiz yüz elli altı yılında Volga Nehri üzerinde kurulan o zamanlar Tsaritsyn, bugünlerde Volgograd adıyla maruf bir şehirde doğmuştu. Yani Stalingrad şehrinde doğmuştu diyeyim de daha iyi anlasın tarih meraklıları. Ancak bu Aşinov biraz yerinde duramayan, orada burada, beklenmeyen her yerde pıtrak gibi fırlayan bir genç. O az gelişmiş Tsaritsyn şehri belki de o zamanlar kasabaydı, bilemiyoruz. Onu kesecek gibi değil. Bizim Aşinov şan, şöhret ve nam aramaktadır. Petersburg'a, başkente kapağı atar. Petersburg'da Kazak atamanı, Kazak lideri rolü oynar. Bir çeşit şarlatandır anlayacağınız. Ben der Don ve Kuban Kazaklarının şefiyim. Bunlar önemli Kazak gruplarıdır Rusya'daki. Ve en meşhurları tabii. Hayatları Türk ve Pers kellesi kesmekle veya onlar tarafından kesilmekle tükenen bir grup bu. Bizim bu Aşinov bir gün bir hikayeyle çıkar gelir. Güya Türklerle yapılan savaşlardan birinden sonra bir grup Don Kazağı Anadolu'da, Kürdistan dağlarında sıkışıp kalmıştır ve onların kurtarılması gerekmektedir. Bu iş için de devletten maddi destek ister. Şayet gereken maddi desteği alabilirse onların Kürdistan dağlarından kurtarma misyonunu gene kendisi yüklenecektir. Vatana, millete bir faydası dokunacaktır. Anlayacağınız bizim çiftlik bank tosunu gibi bir şey bu. Herkes vatana, millete cukkası karşılığında hizmet eder.
Petersburg'da etkili yerlerdeki insanların kapısını çalar, onları sık boğaz eder. Ya yoldaşlarımın, arkadaşlarımın hayatını kurtarmama yardım edersiniz ya da ben gider bütün Don ve Kuban kazaklarını alır İngiltere'nin hizmetine girerim der. Bu hikayeyi yutmayanlar olduysa da yutanlar olmuş. Onların güvenini kazanınca der ki, Anadolu'dan Kazakları kurtarma işi küçük iş. Rusya'mıza daha büyük hizmetlerde bulunmalıyız. Ben gideyim Etiyopya'daki Hristiyan kardeşlerimizle bağlantı kurayım. Afrika'dan kalmışsa boş bir yer biz de bir sömürge kapalım der. Vatan, millet, bayrak sevdamızdır derken bizim arkadaş emperyalizm ve imparatorluk sevdalısı da çıkmıştır. Hem bu bir Hristiyanlık görevidir de aynı zamanda. Asırlardır Habeşistan'daki din kardeşlerimiz Müslüman kafirlerin tehdidi altında yaşamaktadır. Onları kurtarmak bir cihattır, bir din görevidir der. İşin içine din girince Petersburg'daki kamuoyu da adama sempatiyle yaklaşır ve Petersburglular devleti yönetenlere baskıda bulunmaya başlar. Böyle mücahit bir din kardeşimizi niye desteklemiyoruz, neden din kardeşlerimizi kafir Müslümanlardan kurtarmıyoruz derler. İş büyümektedir. Ancak bizim Nikolay Aşinov kendi imkanlarıyla ya da kimi çarptıysa onun parasıyla Habeşistan'a gider. Bazı önemli Habeş liderleriyle Rus devleti adına aslında kendi kafasına göre bağlantıya geçer. Petersburg'a geri gelir. Ben Etiyopya İmparatoru dördüncü Yohannes'i bağladım der. Olay din üzerinden yürümektedir ve tam da bu sırada Rus devletinin başına bela olmuş, gerici mi gerici, yobaz mı yobaz ama Çar üçüncü Alexander'ı en tepeden bağlamış olan Konstantin Pobedonostsev devreye girer. Bu Pobedonostsev, Çar'ın vaktiyle öğretmenliğini yapmış, Çar'ı da bayağı gerici, yobaz, dinci, Rus faşisti bir adam haline sokup çıkarmış, sonra da günü gelince Rus tahtına oturtmuştur. Şey der Pobedonostsev, efendim bu Aşinov denilen adam bir maceraperest. Ama Afrika'daki din kardeşimiz olan Habeşlilere ulaşmış, onlarla bağlantı kurmuş tek Rus'tur aynı zamanda. Biz Etiyopya üzerinden Afrika'da bir şeyler yapacaksak Aşinov gibi loserları mayın eşeği gibi kullanalım, mayınlı tarlaya sürelim der. Üçüncü Alexander da aman hocam dileğiniz benim için emirdir der, Aşinov'u Habeşistan'a gitmekte görevlendirir. Tabii ki bu gayri resmi bir görevlendirmedir. Doğu Afrika'da Fransa ve İtalya'nın ilgisi, bilgisi, sömürgesi vardır. Onları kızdırmanın bir alemi yoktur. Ve Afrika seferi bin sekiz yüz seksen sekiz yılının Aralık ayında başlar. Aşinov Petersburg'dan tek başına yola çıkar, Odessa'ya gelir, liman şehri. Orada yüz elli kadar işsiz güçsüz Rus'u bulur. Tatlı dille, güler yüzle, işin ucunda çok para var vaadiyle onları kandırır. Bazıları bu Afrika seferine aileleriyle katılır. Arada iki üç tane de papaz bulur. Papaz elzem. Gidilecek yerleri kim kutsayacak Rus devleti adına? Tabii ki papaz efendi.
Bütün bir parti Avusturya bandralı, Rus da değil, Avusturya bandralı yabancı bir yolcu gemisine doluşurlar. yirmi günlük bir yolculuktan sonra Afrika'da Cibuti'de bir limana çıkarlar. Aşinov hemen ilk iş olarak bölgedeki kabile liderleriyle bağlantıya geçer, nereye yerleşebiliriz buralarda diye sorar. Onlar da terk edilmiş bir Mısır kalesi varmış o civarda, Sagallo adında. Ahan da burası boş, gidin ne yaparsanız yapın derler. Bizim Kazaklar da hemen oraya gidip bir de Rus bayrağı çekerler terk edilmiş kaleye. Orayı bir güzel kutsal suyla yıkayıp vaftiz ederler. Adına da Nova Moskova derler. Yani Yeni Moskova. İlk sekiz on gün sessiz ve sakin geçse de o bölge meğer Fransız korumasındaymış. Kabile şefleri Fransızlara haber verir. Gelin bir bakın başınız ağrımasın derler. Zaten Sagallo Kalesi Rusların gelmesinden birkaç yıl önce Fransızlar tarafından satın alınmış ancak boş tutuluyormuş. Aynı zamanda Fransızlar bölgedeki casusları vasıtasıyla daha Rus partisi oraya gelmeden olaydan haberi varmış. Ancak haberlerinin olmadığı şey Rusların o Sagallo Kalesi'ne yerleşecekleriymiş. Rusların Afrika içlerine bir yere dini bir misyonla gittiklerini, Sagallo'da ancak kısa bir mola verdiklerini düşünüyorlarmış ve o sebepten müdahale etmemişler. Ancak bizim Aşinov mis gibi denizi, sıcacık havayı, rahatsız etmeyen iklimi görünce burada kalalım, mis gibi yer demesi üzerine bizim Rus partisi oraya yerleşiyor. Fransızlar Afrikalı kabile şeflerinden olayın detaylarını derinlemesine öğrenince hemen bölgeye bir değil tam üç tane Fransız savaş gemisi gönderir. Kıyıya bir Fransız müfrezesi çıkar. Aşinov'u bulurlar. Ya o bayrağı indirip burayı terk edersiniz ya da sonuçlarına katlanırsınız derler. Aşinov da biz Rusuz, bayrak sevdamızdır der ve reddeder. O bunu der demez üstüne çullanırlar. Al sana bayrak der, bir güzel döverler. Araya girenler olur, iş büyür. Fransız askerleri gemiye geri döner. Olay Paris'e bildirilir. Oradan iş Rusya'ya, Petersburg'a intikal eder. Çar, vallahi bizim haberimiz yok, kendilerini tanımıyoruz. Bildiğiniz gibi yapın, kafanıza göre takılın derler. Ve Fransızlara boş çek uzatırlar. beş Şubat bin sekiz yüz seksen dokuzda Ruslardan okeyi alan Fransız gemileri Sagallo Kalesi'ni topa tutarlar. altı kişi ölür. Teslim bayrağı çekilir. Bayrak sevdası köteyi yiyene kadardır. Ve üç tane gülleye mağlup olmuştur. Nikolay Aşinov ve sağ kalanlar tutuklanır. Hepsi Rusya'ya sınır dışı edilir. Rus yetkililer Rus medyasından Fransızlara zeytin dalı uzatır. üç beş maceraperest kendini bilmez Rus'un iki ülke arasındaki iyi ve dostane ilişkilerin zedelemesine izin verilemez denir. Papazlar manastırlara gönderilir. Diğerlerinin de sizler kandırılmışsınız, suçlu değilsiniz denilerek Rusya içinde diledikleri yerlere gitmelerine izin verilir.
Ancak Nikolay Aşinov yer misin yemez misin denerek eşek sudan gelene kadar dövülür ama eşek suda bağlıdır, bir türlü gelmek bilmez. Eşek ipini kopartıp da sudan kaçıp gelince Anişov'u dövme faslı biter ve Sibirya'da bir yerlere sürgüne gönderilir. Afrika'ya gönderen devlettir, cezalandıran gene aynı devlettir. Peçetenin işi bitince çöpe gönderen de devlettir. Anişov yediği dayakla üç yıl kendine gelemez. Arada olay unutulur. Çar ölmüştür. Yerine oğlu ikinci Nikola Çar olmuştur. Anişov Sibirya'dan kaçar, Fransa'da soluğu alır. Devletimizin emrindeyim diye defalarca mektup yazsa da cevap alamaz. bin dokuz yüz ikide Paris'te kırk altı yaşında beş parasız ölür. Devleti çarpabilir miyim diye yola çıkmıştır, devlet tarafından çarpılmıştır. Kıssadan hisse, güvenme devlete, girme alengirli işlere. Kendinize iyi bakın.